Bitcoin elli bandında Shiba Coin hala geri çekilme, düzeltme yapıyor dostlarım. Şimdi bu düzeltmeyi böyle yapması eksi beşlik, eksi onluk yani düzeltme geri çekilme yapması. Yani altı yüz otuzdan altı yüz elli direnç noktasından mesela sekiz yüz altını şu an kapatması ve tekrar düzeltme yapacağını ben düşünüyorum. Yani birazdan bunlara bakacağız. Hani böyle analizini, böyle grafiğine de bakacağız dostlarım ama inan yani Shiba Coin'i yani bir meme jetonu, meme coin'i olduğu için dostlarım yani analiz artık kesmiyor. Gerçekten bizim için projeler, şahıs, haberler önemli. Gerçekten de bu üçü çok önemli. eToro'ya mesela girdik. Oradan oldu mesela piyasa değerimiz direkt uçtu. Coinbase mesela listelenme haberini Twitter'ında ne oldu, direkt paylaştı ve direkt yükseliş sağladı. Bunun için bunlara bakmamız gerekiyor dostlarım. Bir de ben hani direnç noktalarından bahsediyorum. Yani dediğim gibi B T C altmış da olsa Shiba dokuz yüz seksen dokuzu kırması gerekiyor. Zaten ilk başta bunu yapmamız gerekiyor. Haberlerine falan bakacağız. Oraya nasıl gelecek? Yani son zamanlarda bir de F U D yapanlar, F U D yayanlar geleceğinin ne olduğunu bilmiyor dostlarım. Shiba Coin'in geleceğinin yani neler yaptığını bilmiyor. Yani en baştan mesela şunu söyleyeyim. Shibarium, Skynet. Yani bir nevi bizim kendi merkeziyetimizi kurmamız, Ethereum'da zaten bir altyapısı olduğu için dostlarım, hani bunlarla birlikte zaten bizim bir dayanağımız, hani bir yani bir şeyimiz var zaten, kemik, lis, bunlar bir dayanak. Biliyoruz ki mesela yüzde iki olduğu zaman yüzde biri de yakım işlemi oluyor. Bakın dostlarım bunların olmasıyla birlikte zaten hani kendi merkezini kurduğu için ben mesela temsilcileriyle falan konuşuyorum. Hani C E O'la mesela yardımcılarından falan hani bir tanıdıklarım var. Ben İngilizce bildiğim için onlarla da böyle iletişim halindeyim. Hani konuşuyoruz mesela, şu an yabancı bir YouTuber var. Hani bayağı bilindik. Onlarla iletişime geçiyor. Ben de onunla geçtiğim için yani konuşuyoruz dostlarım, güzel şeyler oluyor. Şimdi bir de Shiba Inu yıl sonu, yani dostlarım bunu kesinlikle zaten bilmemiz gerekiyor. iki bin yirmi, iki bin yirmi beş, iki bin otuz fiyat tahmininde bizi neler bekliyor? Hem teknik hem de faktörel olarak bunlara bakalım dostlarım. Ve iki saat böyle çizgi çekmektense, anlatmaktansa dostlarım ben size anlatıyorum. Bakın dokuz yüz seksen dokuz direnci çok önemli. Ve şu an e, dokuz yüz yirmileri görmemiz mesela direnç noktasında gerçekten de çok önemli bir dirençler dostlarım. Yani düşerse de hani bir geri düzeltme, tekrardan bir düzeltme yapacağını ben düşünüyorum. Ve şu an mesela dostlar elimizde yüz milyon bir Shiba Coin var. Ödememiz ne olur? Bakın dostlarım buna bakalım, tamam mı? Ondan sonra geçeceğimiz haberler bununla alakalı olduğu için önce bunu okumamız gerekti. Çünkü dostlarım aşama aşama gideceğiz. Şimdi elimizde yüz milyon bir Shiba Coin var. Şimdi bizim amacımız şu an ne? Mesela üç sıfır olduğu zaman on bin dolar yapıyor. iki sıfır olduğu zaman da yüz bin doların olmasına neden oluyor. Elinizde bir yüz milyon Shiba Coin varsa ve sıfır nokta sıfır bir olduğu zaman da bir milyon dolar oluyor. Ve sıfır bir olduğu zaman, yani bu benim aslında dostlarım benim hedefim, Shiba Coin'in hedefi sıfır nokta sıfır bir ama sıfır bir olduğu zaman da on milyon doların olmasına sebep oluyor. bir doların olduğu zaman da yüz milyon doların olmasına sebep oluyor. Mesela dostlarım bir de mesela satışı bir trilyon adet satılıyor. altı yüz kırk bandından mesela o insan Shiba Coin'i hala alamaz dostlarım. Hani artık Mesela bir sıfıra atacak, böyle yükselecek ya, hani tekrar da orada böyle hareket ortalaması fake'leri falan atacak dostlarım. Ama tekrardan o yükseliş olduğu zaman o altı yüz bandından altı yüz kırk bandından tekrardan alamayacak. Bizim elimizde bir kod var ve Shiba Swap'ın mesela nasıl çalıştığı, hani geri çekilmeleri yapıyor ya, neden yapıyor ona bakalım. Şimdi yakın zamanda yürütülen bir acil durum geri çekilmesi hakkında bir yanlış anlama var. Şimdi Shiba Swap bu halka açık bir işlevdir ve yürütüldüğünü görmek pek bir ifade etmez. Hatta kendiniz çalıştırabilirsiniz ve geliştiricilerin geri çekilmesi ile ilgisi yok. Sözleşmeleri burada bulabilirsiniz. Son zamanlarda F U D ile ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Tartıştığım kripto hakkında konuştuğum ve portföylerini gördüğüm çok sayıda arkadaşım var. Hatta bazı aile üyelerim var. Deneyimli ve acemilerin hepsinin ortak bir yanı vardı. Portföylerinde S H I B var. Bazıları elli dolardan az yatırım yaparken bazıları beş yüz dolardan fazla yatırım yaptı. Ama hepsi S H I B tutuyor. Geleceğin neler getireceğini bilmiyorum ama muhalif ve F U D yaratıcısının kendilerini S H I B'teki potansiyelini gördüğünü, hatta birçoğunun elinde tuttuğunu biliyorum. Aslında kötü yorumlar da inanın Shiba Coin'i elinde tutuyorlar dostlarım. Onlar da biliyor yükseleceğini. Shiba Inu fiyat tahmini, şimdi ona geldik asıl mesele. iki bin yirmi yani bu yıl sonunda neler olacak? Shiba Inu tahmini iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi beşte, iki bin otuzda neler olacak dostlarım? Bakın, kripto para piyasasının artan popülaritesi nedeniyle yatırımcılar için karlı bir niş oluşturmayı amaçlayan daha fazla madeni para ortaya çıkıyor. Bu paralardan biri Dogecoin'in yaşadığı büyük bir başarının arkasında geliştirilen Shiba Inu'dur. Şimdi bu ay içinde dostlarım şöyle bir şeye gideceğimiz gözüküyor. Şimdi kripto para piyasasında işler yeniden hızlanıyor gibi görünüyor. Bu nedenle Shiba Inu tahminimiz madeni paranın bu ayın sonuna kadar yani altı sıfır doksanlara geleceğimizi söyleniyor. Şimdi önceki en yüksek seviyelere yükseleceği yönünde dostlarım. Eğer ki bu direnci kırdığımız zaman zaten dokuz yüz onlara gittiğimiz zaman dostlarım, mesela bu ay yani Ağustos ayını kapattığımız ay bu seviyelere geldiğimiz zaman dokuz yüz seksen dokuzda Eylül ayında görsek bile bizim için çok güzel olacak. Ama şuna bakalım. Şimdi üç ay geçtikten sonra da Haziran ayının en yüksek seviyelerini kırabilirse Shiba Inu'nun birkaç hafta konsolide olmasını ve ardından üç ay içinde dört sıfırda kalacağımızı söyleniliyor dostlarım. Şimdi bu bölgede doğru ilerlemesini bekleyin. Bu mevcut Shiba Inu fiyatının yüzde otuzluk bir artışı temsil ediyor. Şimdi iki bin yirmi ikinin başlangıcı ise şöyle bir şey dostlarım. Beni gerçekten de heyecanlandırıyor bu. Çünkü Mart ayında ben Bitcoin'in güzel yükselişler yani yapacağını yani grafik analizde böyle gözüküyor dostlarım. Şimdi bugünkü Shiba Inu fiyatı ve önümüzdeki birkaç aydaki görünüm göz önünde alındığında bu madalyonun iki bin yirmi ikinin başında dört sıfır on beş dolar fiyatının ve önümüzdeki birkaç aydaki görünüm göz önüne alındığında bu madalyonun bu gerçekleşirse bu yüzde doksan bir getiri anlamına geliyor. Şimdi N F T'den bahsedeceğiz ve Coinbase'den bahsedeceğiz dostlarım. Şimdi Coinbase'e göre madeni para kasıtlı olarak bol olacak şekilde tasarlandığından dolaşımda bir katrilyon Shiba Inu madeni parası var. Bakın dostlarım, Coinbase borsası Gerçekten çok zeki. Çünkü şimdi bir ayı döneminde olduğumuz için o yüzden Shiba Coin'i aslında bir nevi reddetti gibi ama boğa piyasasına geldiğimiz zaman mesela altmış bantlarını gördüğümüz zaman Coinbase ne olacak? Mesela Twitter hesabında direkt yazacak ki Shiba Inu'yu artık Coinbase'te listeliyoruz. Zaten ben bunu dostlarım yani bir aydan beri söylüyorum tek tek. Mesela diğer videolarıma bakarsanız zaten e, bir ayı piyasasında ve boğa piyasası çakıştığı için Coinbase listelemedi dostlarım. Hani reddetti gibi bir şey. Ama boğa piyasasına tekrardan girdiğimiz zaman hani bunu listeleyecek dostlarım. Hani sürekli sürekli söylüyorum. Ama şuna bakalım dostlarım, N F T sanatı ve merkezi olmayan borsalar gibi çok sayıda projeyi destekler. Bu nedenle Shiba Inu'nun bazı pratik kullanım durumları vardır. Ve spekülasyon için tasarlanmış bir varlıklar çok daha fazla sunar. Shiba Inu Mayıs iki bin yirmi birde mesela dostlarım Shiba koduyla piyasayla ilk çıktığında dört sıfır otuz dokuz dolarlık bir fiyata ulaştı. Bu küçük görünse de bunun bir bağlama durumu olduğu önemlidir. Yani nereye bağlanacağı, neler olacağı çok önemlidir. Şimdi oraya kadar uçtu ama nereye bağlanacak bu uçması? Hani bir anda düşmesi ne anlama geliyor onlara bakacağız. Şimdi Shiba Inu canlı fiyatı ile bu fiyat arasındaki fark bu kripto için fiyat potansiyelini vurgulayan yüzde dört yüz üç gibi büyük rakamlara ulaştı. Yani bu oran bizim için çok önemli dostlarım. Dostlarım aşama aşama gidiyoruz. Bakın bunu sakın unutmayın. Hani sabreden insanlar zaten kazanacak ama önce Bitcoin, sonra Ethereum, sonra Shiba Coin'in yükselmesi dostlarım. Hani bu bahsettiğimiz haberler de çok güzel. Hani onlar da gerçekleşirse mesela Robinhood'a da gireceğiz. Hani yakın zamanda gireceğiz. Şu an yirmilik kaldı. yirmiliği atlattığımız zaman Robinhood'a da gireceğiz. Coinbase'e mesela gireceğiz dostlarım ve eToro'ya girdik, CoinGecko'ya girdik. Oldu ve yükseldi ve daha da yükselecek gibi düşünüyorum dostlarım. Şimdi bizim aşamamıza bakalım dostlarım. Bitcoin fiyatının tekrar elli bin dolara yükselmesiyle yatırımcılar beklediği şey şu. Bitcoin boğa piyasasında bölgesinde geri döndü dostlarım. Ancak tüccarlar altta yatan destek seviyelerini yakında zorunlu olduğu konusunda uyarılıyor. Aslında burada şöyle şeyden bahsediyor. Hani benim düşüncem de öyle. Hani bir daha kırk dört bandına, otuz beş bandına geleceği anlamına gelmiyor dostlarım. Hani şu an tekrar tekrar söylüyorum. Hani indeksi de baktığımız zaman yetmiş dokuz, yetmiş altını kapatmıyor. Bu aslında yani isterseniz her zaman bakın ama ben videolarda da yansıtmak istiyorum indeksi. Ama gidin bakın dostlarım, yani altmış dokuz altına indiği zaman hani biraz korku endeksine sebep olabiliyor ama şu an yetmiş dokuzda olmamız bizim için çok iyi dostlarım. Hani Bitcoin o seviyelerde kalması güzel. Şimdi Bitcoin elli bandında kalıyor ama üzerine çıkması iki bin yirmi birin sonunda öncesi en iyi kripto para birimini şimdi yüz bin dolara ulaşması için çağrılan yeniden canlanması tetikledikten sonra yirmi üç Ağustos kripto ekosisteminde yaygın bir kutlama oldu. Zaten C Z'nin de bahsettiği dostlarım, yani bu insanların böyle bahsetmesi, yüz binin altında satan kerizdir demesi ve yüz bine şu an yaklaşıyor olmamız, hani adamın böyle bir şey söylemesi ve elli bandında olmamız, yüz bin bandına da gitmemiz, kafada da şöyle bir soru işareti yani uyanıyor. Neden yüz bin dolara kadar gitmeyelim? Mesela Ethereum neden on bin dolarlara kadar gitmesin? Hani Shiba Coin mesela bahsediyoruz.
Ama şimdi Cointelegraph'e göre şimdi Market Pro ve TradingView elde edilen veriler B T C fiyatının gün içinde en yüksek elli bin dolar yükselten sabahın erken saatlerinde yükseliş momentumun şu anda fiyat kırk dokuz nokta sıfır dolara biraz üzerinde işlem görürken gün ilerledikçe azalmaya başladığını görebiliyoruz. Çünkü dostlarım gerçekten hani, e, dolaşımdaki arzı biraz fazla. Hani bu yakın zamanda hani bu altmış seviyelerine geleceğiz. Hemen olmayacak. Mesela Eylül ayında ne demişlerdi mesela e, analizciler, bu önemli analizciler tabii. Türkiye'dekilerden bahsetmiyorum. Bu analizciler bu seviyelerde doğru orantılı ve bu şekilde Eylül ayında gideceğini söylemişlerdi. Hani ben sürekli bunu incelediğim için benim ağzımdan bunu duymanız ve benim bunu bilmem gerçekten çok iyi bir şey dostlarım. Çünkü yalan haber ve olmayacak şeylerden bahsetmiyorum dostlarım. Şimdi gün geçtikçe de şöyle bir şey olacak dostlarım. Bakın Decentral Trade tarafından belirlediği gibi bu son hamle sırasında B T C fiyatının elli iki bin doların üzerine çıkmak için yeterli hacim yoktu ve şimdi boğalar bir araya verip bir sonraki hamlelerden önce yeniden gruplaştıkça kartlarda kırk sekiz bin dolara veya muhtemelen daha düşük bir piyasa seviyesine geri çekilecek gibi gözüküyor veya daha yüksek. Şimdi o seviyelere geliyoruz, geliyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz ya. Yani o seviyelere geleceğimiz anlamına geliyor. Mesela yüzde beş geri çekilme, mesela yüzde onluk bir düzeltme olduğu zaman dostlarım, yani ben inanıyorum ki o seviyelere gelecek. Dostlarım umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin'in daha sıfır nokta sıfır bir dolar olmadan kanala abone olup ve zil butonunu da açmayı unutmayın. Ve Shiba Coin ile ilgili daha fazla videolardan ve ödeme yöntemlerinden faydalanmak için diğer videolarımızdan yararlanabilirsiniz. Sağ sola da ekleyeceğim bu videoları, oraya da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.